Merhaba arkadaşlar, ben kamera arkasında Ömer.
Ben de Melisnur Dalyanda.
Bugün konumuz travma bağı. Travma bağı nedir?
Hiç böyle sana acı veren bir şeye karşı yoğun ilgi hissettin mi?
Hangimiz hissetmedik ki diyebiliriz.
En basiti bir dövme bağımlılığı vardır bilinen. Yani dövme yapılırken insana acı verir ama onun sonucu o kadar güzel değil ki senin için sen bu acıyı bir ödül olarak nitelendirirsin. Travma bağı da bunun gibi. Yani bize acı veren şeylere bizler daha çok bağlanıyoruz. Her ilişkide de bu böyledir. Ne kadar acı çekersek o kadar çok bağımız pekişir gibi hissediyoruz. Bunun sebebi de şudur. Travma bağı dediğimiz olay beynin belli bölgelerinde belli hormonları tetikler. Yani ödül ve ceza sistemi gibidir. Kişi sana acı verir, işte sana nasıl söyleyeyim psikolojik olarak şiddet uygular belki ve sen bunun karşılığında arkasından gelen o sevgi sözcüklerini, arkasından gelen o özür dilerimleri, seni çok seviyorumlarla bir ödül kazandığını düşünürsün. Yani aslında yaşanan tüm eziyetler, tüm acılar sonunda bir sevgiye bağlandığı için sen ona bir bağlanma duygusu hissedersin. Bu da beynin ödül merkezini çalıştıran sistemdir.
Peki travma bağı her zaman sonrasında özür ve ödül gerektiriyor mu?
Evet, yani dediğim gibi bazı ilişkiler çok toksiktir. Ya da narsist insanlarla birlikte olduğumuz zamanlar olmuştur. İzleyenlerin de birçoğu bunu belki yaşıyordur, belki yaşamıştır. Yaşadığın bu ilişkide gördüğün acı, psikolojik şiddet, aşağılanma duygusu, eziyetler karşılığında tekrar sevgiye dönüştüğü için kısa zamanlı da olsa peşinden bir sevgi, bir ödül geldiği için bu sende bir bağ oluşturur. Yani her insan katiline aşıktır cümlesinin vücut bulmuş hali travma bağıdır.
Peki travma bağı öncesinde başlamadan bunu anlamamızın veya buna doğru yol aldığımızı fark etmenin bir yöntemi var mı?
Başta yaşadığın o psikolojik şiddetin karşılığında sana ne verirse versin sen geçmişi unutmayıp ben bunu yaşadım ve tekrar yaşayabilirim dediğin noktada uzaklaşmak en doğru seçenektir. Bunu orada fark edersin. Narsist kişilikler genellikle sana istediği şeyi yaptırıp arkasından sana sevgi gösterir. Ve bunun karşılığında da sen evet o beni çok seviyor, sadece onun kişiliği yüzünden bunları yaşıyoruz ya da sadece işte bu olduğu için ben bunu yaptığım için bunu yaşadık gibi bir sonuca bağlanmaya çalışırsın ve her zaman karşındakini psikolojik olarak savunmaya geçersin kendine karşı bile. Bu noktada travma bağın oluşuyordur. Uzak durmanı tercih ederim.
Peki travma bağına yatkın bir insan tipi var diyebilir miyiz?
Evet var. Bu da geçmişten geliyor aslında. Aslında travma bağı çocukluktan başlar. Anne baba ilişkisinde başlar. Belki anne babada bu travma bağı vardır ve bu görülmüştür. Belki de sana karşı bu oluşturulmuştur. İşte sen bir yanlış yaparsın, annen seni döver. Karşılığında da gelir, sen ağlarken sana sarılır, o da ağlamaya başlar. Aslında bu da sağlıklı bir şey değil. Bu sürekli tekrar ediyorsa eğer bu da travma bağı oluşturur ve sen hayatın boyunca hep travma bağı yaşadığın kişilere çekilirsin. Ne kadar çok acı görürsen o kadar çok aşık olduğunu düşünürsün, o kadar çok bağlanırsın.
Peki travma bağı yaşatan kişilerin belli bir profili var mı?
Profil narsist kişilikler olarak nitelendirilebilir bu noktada.
Peki narsist kişilerin tamamı da bize travma bağı yaratabilir diyebilir miyiz? Bu ihtimal her zaman mevcut mu?
Narsist bir kişilikle birlikteysen eğer zaten kendi hayatının dışında başka bir hayata sahip olmaya başlarsın. Yani kendi hayatını bir kenara bırakıp karşındakinin hayatını yaşamaya başlarsın. Onun sevdiği gibi giyinirsin, onun sevdiği gibi kokarsın, onun sevdiği hareketleri yaparsın, onun sevdiği hareketlerle onun sevdiği yerlerde bulunursun. Kendi hayatın bitmiştir ve karşındakinin hayatını yaşamaya başlamışsındır. Bu noktada karşındaki kişi narsist bir karaktere sahiptir. Çünkü hani ben bunu istiyorum, bu olsun derken sen ne istiyorsun diye sormuyorsa eğer ya da tamam bu sefer de senin sevdiğin şeyi yapalım diye sana zaman ayırmıyorsa eğer narsist bir karakterdir ve bu zamanla travma bağına dönüşür. Aslında ortada gerçek bir aşk yoktur, sadece bağımlılık vardır. Stockholm sendromu gibi de düşünülebilir bu durum.
Peki bağımlılıklarımızda da olduğu gibi travma bağında bunu bırakmanın tabii ki acılı bir süreci olacaktır ve bunun için ne tavsiye edersin?
Evet. Travma bağından kopmak çok zorlu bir süreç dediğin gibi. Çok acı verecek, çok can yakacak ve belki de çoğu insanın korktuğu şey bu olduğu için travma bağlarından vazgeçemiyorlar, onlardan uzaklaşamıyorlar. Gerçeği farkında olan bir kişi bile bile isteye bunu yaşamaya devam edebiliyor. Bunun sebebi de acı çekmek, onsuz acı çekmek daha zor geldiği için. Çünkü onunla çektiğin acının karşılığında bir geri dönüşü var. Bir sana karşı verilen ödül sistemi var. Ama tek başına çektiğin acıda bir ödül sistemi yok. İnsanlar bunu görmüyor daha doğrusu. Aslında en büyük ödül kendi kendine geleceğine karşı verebileceğin karardır. Yani sen o karakteri, o kişiliği, o travma bağını orada kapatıp acıyı çekersin. Belki ödülünü aldığını hissetmezsin ama hayat sana en büyük ödülü verir. Seni sana geri verir.
Peki bunu kazanmak için karşımızdaki kişiyi aynı bağımlılıklarda olduğu gibi azalta azalta mı ondan uzaklaşmamız gerekiyor ya da bir anda mı yapmalıyız bunu?
Hayır, o kararı çok net vermen gerekiyor. Ya karşındaki kişiyle bunu konuşacaksın. Belki bu arada karşındaki kişi kötü birisi de olmayabilir. Belki o da bu şekilde alışmıştır, bu şekilde görmüştür ve bu şekilde uyguluyordur. Onunla konuşup bunu aşmanın çözümlerini bulabilirsiniz. Karşılıklı atıyorum ilişki terapilerine gidilebilir, bireysel terapilere gidilebilir. Bu noktada bir çözüm yaratılabilir ya da o kişiye regresyon yaptırılabilir. Ki kabul etmesi lazım kişinin bunu. Ve bu travma bağını oluşturmayı bıraktıktan sonra o kişi o karakteri sildikten sonra zaten çok mutlu mesut güzel bir ilişkiye sahip olursunuz. Ama diyelim ki karşındakini değiştiremiyorsun, karşındakini iyileştiremiyorsun. O zaman kendi köşene çekip kendin iyileşmek zorundasın. Bu noktada da kendini iyileştirmek için ondan uzaklaşman gerekiyor ilk adım olarak. Sonrasında da bu geçmiş anıların sendeki etkisini azaltmak gerekiyor. Bunu da hipnozla yapılabilir. EMDR hipnoz.
Yani ilişkiyi bitirmeden önce aslında birçok çözüm önerimiz ve çözüm yöntemimiz de mevcut.
Evet.
Ama bunlar gerçekleşmediği takdirde de tabii ki nihai son olarak ayrılık bizi bekliyor olabilir.
Aynen öyle.
Peki son olarak da şunu sormak istiyorum. Travma bağında olup olmadığını bir insanın anlamasının bir yolu var mı? Bunu fark etmeyen insanlar için ne tavsiye edersin? Kendileri nasıl checkliste yapabilirler?
Onun verdiği acı bir süre sonra sende geçip gidiyorsa, yani sana sürekli yaşattığı şeyler varsa, bu arada küçük acılardan bahsetmiyorum. Tabii ki de her ilişki toz pembe ya da dört dörtlük değil. Tabii ki acılar var, yanlış zamanlar var, yanlış yerler var, yanlış kararlar var. Ama eğer ki bu sürekli tekrarlayan bir şeyse ve dediğim gibi sen artık karşındakinin hayatını yaşamaya başladıysan ondan uzaklaşman gerektiğini düşünebilirsin ve bir travma bağın olup olmadığını test etmeye başlayabilirsin. Bu her yaşandığında sana karşı gösterdiği sevgi seni sakinleştirip aşağıya düşürüyorsa sinir seviyeni ya da kızgınlık, öfke seviyeni, üzüntü seviyeni, bu noktada ona karşı bir travma bağı oluşturmaya başlamışsındır. Onun verdiği acıdan sonraki gelecek ödül için sindirilebilir ve zevk alır duruma dönüşürüz. Bunu kendinde fark etmeye başladığın an bil ki travma bağın vardır ve bundan bir an önce kurtulman gerekiyordur.
O zaman teşekkür ediyor ve bir videomuzun daha sonuna geliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.